Aslında özellikle platform, yani konuyla alakalı mağdurlar platformunun çalışmaları, sosyal medyadaki çalışmaları, basınla alakalı çalışmaları, hususen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerine yönelik ciddi manada çalışmalarıyla Türkiye'nin bilinen ağırlıklı problemleri sıralamasına geldi bu konu. Bu konu yani önceden bazı problemleri sadece muhatapları bilirdi. Sokaktaki vatandaş bilmezdi. Ancak öyle yoğun bir gayret gösterdi ki hususen konunun tarafı sayılacak mağdurların yakınları, akrabaları, eşleri, dostları, çocukları, anne veya babaları Türkiye'ye çok ciddi bir adaletsizliğin devam ettiği bu sorunu öğrettiler. O yüzden aslında kamuoyu bunu birazcık daha biliyor. Tıpkı işte atanamayan öğretmenler meselesi gibi artık herkesin bildiği, mülakat mağduru öğretmenler gibi, işte emeklilikte kademe bekleyenler, staj çıraklık mağdurları, toplumun sorun alanları ve insanlar sorunlarına göre artık gruplaşıp demokratik tepkilerini göstermeye, haklarını aramaya başladılar. Başka da bir çareleri kalmadı. Efendim bu 31 Temmuz Covid mağdurları diye bilinen mevzu şu. Evet, biraz önce girişte de bahsetmiştiniz. Bir yasal düzenleme oldu Covid zamanında. Bu bir gereklilikti. Orada da şöyle yanlış anlaşılmasın. Yani işte terör suçlularıdır veya cinsel istismar, çocuğa yönelik istismar gibi suçlar kapsam dışında olmak kaydı ile bir Covid'den dolayı biraz da zaruret haliyle dendi ki 31 Temmuz itibariyle şu kadar hükümlü olanlar şu kadar açıkta faydalanacaklar. Bu kadar açıkta olanlar da detayına girmeden bunlar dışarıda cezalarını tamamlayacaklar dendi. İlginç olan şu, aynı suçu işlemiş örneğin, sonuçta aynı hükmü almış, hatta aynı tarihte işlemiş, fakat birinin mahkemesi veya istinaf süreci veya kararın yazılması, kesinleşmesi, Sayın Vekilim hukukçu olması hasebiyle daha teknik izah edebilir. Kanun çıktığı an itibariyle hükümlü olmayanlar, Faydalanamadı. Düşünün, bir kısmı o tarihte mahkemesi vaktinde bittiği veya diğerine göre daha erken tamamlandığı ve hüküm giydiği için bundan faydalandı, kullandı bu hakkını ama neredeyse bir o kadarı da bu haktan faydalanamadı. Bu öncelikle birincisi apaçık anayasanın eşitlik ilkesine aykırı. Kanun koyma kriterlerine, usullerine tam aykırı. Yani siz bir kanun yaptığınızda meclis bu kanunun bütün vatandaşlara eşit uygulanabilmesi lazım.